Merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir videoda daha e, karşınızdayım. Bu videomda e, piyasadaki en popüler sıkıştırma yazılımlarından biri olan WinRAR'ı tanıtmaya çalışacağım. Arkadaşlar önce WinRAR'ı nasıl indirebileceğinizi göstereceğim. winrar nokta com ya da ben daha çok tercih ettiğim rarlab nokta com diye bir adres var. Her ikisi de WinRAR'ın kendi siteleri. Ee, buradan ben RARLab'ı tercih ediyorum arkadaşlar. Türkçe altmış dört bit ve otuz iki bit sürümleri var. İşletim sisteminize uygun olan e, sürümü buradan yüklüyorsunuz. Benimki altmış dört bit, altmış dört biti indirdim arkadaşlar. Klasörde göster dedim. Şurada e, setup'ı geldi. Üzerine çift tıkladım. Arkadaşlar bu e, benim bilgisayarımın güvenliğiyle alakalı bir durum. Bunu sizde sormayacaktır şifreyi. WinRAR'ın setup ekranına geldik. E, yükle dedik. Yükleme işlemi başarıyla tamamlandı. Arkadaşlar burada R A R, Zip, yedi Z, A R C, e, K A P vesaire e, desteklediği, aç, açabildiği e, dosya türlerini burada vermiş. Tamam dediğimizde e, kurulum işlemi tamamlanmış oluyor. E, arkadaşlar e, bu işlem bittikten sonra örnek bir dosya üzerinde size WinRAR'ın yaptığı şeyleri göstermeye çalışacağım. Burada bir dosyam var. üç yüz yirmi megabayt civarında yaklaşık. Bunu arşive ekle dedim. Arkadaşlar burada e, bir takım gelişmiş özellikleri var. Bunu yapmadan direkt sağ tıklayıp arşive ekle dediğimizde hemen bu işlemi başlatmış oluyor. E, burada benim size asıl göstermek istediğim şey, mesela bu üç yüz yirmi altı megabaytlık e, dosyayı nasıl yüz megabaytlık dosyalara bölebileceğimiz, ayrıca bu, e, şifrelediğimiz dosyaya, e, sıkıştırdığımız dosyaya nasıl şifre vereceğimiz. Şimdi şu işlem yüzde yetmiş dokuz seksen, e, bitmek üzere. Böyle en basit haliyle, en yalın haliyle bu dosyayı sıkıştırmış olduk arkadaşlar. E, şunu siliyorum. Tekrardan bir sıkıştırma işlemi yapacağım. Ama bu sefer partlara böleceğim, ciltlere böleceğim. Burada arkadaşlar yüz megabayt, iki gigabayt gibi veya siz kendiniz işte yüz elli megabayt şeklinde manuelde bölebilirsiniz. Buradan direkt yüz megabayt seçebilirsiniz veya kendiniz manuel yapabilirsiniz. Tamam dediğimde bu part bir, part iki şeklinde <clears throat> sıkıştırma işlemini tamamlamış olacak. Şurada benim demin sildiğim ee, dosyalar var. Bunları da buraya alayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu dosyayı, üç yüz megabaytlık dosyayı part bir ve part iki şeklinde böldü. yüz elli üç megabayt bir dosya, yüz otuz dokuz megabayt bir dosya yaptı. Şimdi arkadaşlar tekrardan şu gelişmiş özelliklerine bir geleyim. Arşive ekle dedim. Arşive eklediğimizde burada parola ayarları var arkadaşlar. bir iki üç dört beş diye bir parola verdim. bir iki üç dört beş diye bir parola verdim. Buradan parolayı gösterip gizleyebiliriz. Tamam dediğimizde arkadaşlar ee, şurada dosya dosya adlarını da şifrele dediğimizde ise şifreyi girmeden WinRAR'ın içindeki dosyaların isimlerini de göremiyoruz arkadaşlar. <clears throat> Çok az bir şey kaldı. yüzde altmışlarda, yetmişlerde. Evet, bitti. Şimdi şu test dosyasına tıkladığımızda şifreyi yazmadan WinRAR dosyasının içindeki şeyleri göremiyoruz arkadaşlar. Dosyaları göremiyoruz. Zaten şifrelendiğine dair de yıldız var dosyaların üzerinde. Ee, şurada arkadaşlar bir şey daha göstereyim. Şöyle iki tane şu test sileyim. Şu iki dosyayı tekrardan şifreleyeyim. Arşive ekle dediğimde arkadaşlar burada S F X arşiv oluştur dediğimizde bizim bu dosyayı gönderdiğimiz bilgisayarda WinRAR yoksa bile bunu bir exe'ye uygulamaya çevirdi. Direkt Ayıkla dediğinde dosyaları açacak. WinRAR olsun ya da olmasın o bilgisayarda. Umarım anlattığım e, bilgiler işinize yaramıştır. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.